İbn Abbas radıyallahu anh çıktı, dedi ki azap günah ile iner, tevbe yani istiğfarla da kalkar. Hazreti Ömer ile ilgili bahsediyorlar kardeşler. Hazreti Ömer radıyallahu anh da hutbeye çıkıyor. Sürekli mağfiret diliyor. Rabbim günahlarımızı affet, Allah'ım kusurlarımızı bağışla, Allah'ım bize mağfiret et diye dualarda bulunuyor. Asla kuraklıkla alakalı yağmur yağması ile ilgili dua etmiyor. Aşağı indiğinde diyorlar ki ey müminlerin emiri, neden yağmurların yağması için diyor dua etmedin? Hazreti Ömer diyor ki ben kendisiyle yağmurların yağdığı yağmurun özündekiyle istekte bulundum. Yani istigfar ettim, bağışlanma diledim. Allah'ın tabir yerindeyse bu konudaki kapısını çaldım buyurmaktadır. O yüzden bu akşam hassaten nefsimizi terbiye etme anlamında, kendimizi muhasebe etme anlamında döneceğiz. Diyeceğiz ki biz nerede kusur yapıyoruz? Nasıl gizli günahlarımız var? Farkına varmadığımız nasıl hataların sahibiyiz de Allah Subhanahu ve Teala semadan rızkımızı indirirken bir perde koymuş, bir tarafta gizlemektedir. Önce biz kendimizi muhasebe edeceğiz. Muhasebesi etmesi gerekenleri bu işin uzmanları uyarsınlar, helaka sürüklenmesinler. O işte onlarındır. Ömer bin Hattab'la alakalı bir meseleden de bahsedeceğim. İnşallahurrahman bitireceğim. Hazreti Ömer artık dayanamıyor. 9 ayın sonunda bütün valilerine mektup yazıyor. Hassaten de Amr bin As'a yazıyor. Ey diyor Amr diyor. Kıtlık neticesinde diyor ölümlerimize diyor işitmedin mi? Halen diyor bize yardım göndermiyorsun. Mısır'a bir mektup yazıyor. Kıtlık neticesinde ölümlerimizi duymadın mı? Binlerce insan ölüyor açlıktan. Ve diyor sen halen diyor bize yardım göndermiyorsun deyince Amr bin As radıyallahu an yaklaşık 4000 deveye yakın bir deveyi dolduruyor unla, karayoluyla, bir o kadarını deniz yoluyla gönderiyor ve elhamdülillah bir taraftan yağmurlar yağmaya başlarken bir taraftan da İslam beldelerinden mallar yavaş yavaş Şam'dan, Mısır'dan Medine'ye doğru akıyor ve Allah Subhanahu ve Teala 9 ay boyunca sıkarak, tabir yerindeyse boğarak imtihan ettiği Müslümanları ferahlatıyor, onları bu kötü durumdan kurtarıyor. O yüzden Allah'a sığınacağız, Allah'tan yardım isteyeceğiz, Allah'a yöneleceğiz. Rızkımızın artması ve bereketlenmesi noktasında Semanın kapısını çalacağız ve hassaten de her birimiz başta ben olmak üzere sabah namazını kaçırdığımızda duymadığımız pişmanlık için, öğle namazında cemaate katılmamanın acısını yaşamadığımız için, çocuğumuzun İslam üzere terbiye olması adına yapmadığımız hamleler için, rızkımızı temin ederken gözümüzün, kulağımızın, elimizin harama kaçtığına acımamak için ne yapacağız? İstigfar edeceğiz, bağışlanma dileyeceğiz. Allah Subhanahu ve Teala da İslam ümmeti üzerinden bu musibetleri ve sıkıntıları kaldırsın inşallah. Ne olur şöyle bir halinize bakın ve Suriye'deki kardeşlerin hallerine bakalım. 2011, 2022. 11 yıldır düşman dipçikleri ve düşman postalları altında inlemektedirler. Milyonlarca insan zorunlu bir şekilde göç etmek zorunda kaldılar. Şu an yaşayanlar farklı siyasi örgütlerin ve zalim devletlerin kıskacı altında inim inim inlemektedirler. Hamd edecek çok işimiz var Müslümanlar. Hamd edecek çok nimetlere sahibiz. Ne olur bugün Afganistan'a bakın. Allah Subhanahu ve Teala bir fetih açtı ama fetihle beraber bir fakirliğin kapısını da açtı. İnsanlar açlar, susuzlar. İslam devletinin hakimiyeti noktasında bir mutluluğu yaşarlarken evlatlarına bir şey verememenin acısını da bir taraftan yudumlamaktadırlar. O gün zalim devletlere karşı savaşan erkekler dağlarda rezzak olan Allah'ın bol nimetleriyle istifade ederlerken fethin kapıları açıldıktan sonra şehirlerde halktan daha acı bir durumda yaşamaktadırlar. Hamd edecek çok halimiz var Müslümanlar. Rabbimize hamd edeceğimiz çok halimiz var. Bir de Rabbimize şu şekilde de dönelim. Bu eziyeti zalim de, mazlum da, kafir de, mümin de yaşamakta mı? Allah kalplerimizden iman sevgisini almasın. Allah bizi amel fukarası kılmasın. Allah ruhumuza kıtlık vermesin. Vallahi bundan kurtuluş asla yoktur. Hem dünyada kaybederiz, hem de ahirette kaybederiz. O yüzden Rabbimizin o kadar çok nimetiyle müşerref kılındık ki, onun hangi nimetlerine şükredelim ki ayetini her gün zihnimizde ve kalbimizde canlı tutalım kardeşlerim. Allah Azze ve Celle başta İslam ümmetinin, sonunda insanlığın üzerinde karabasan gibi çöken zalimlerin korkularını gidersin.
Zalimlerin neticesinde, zulümleri neticesinde yeryüzüne gelen bütün sıkıntıları ve musibetleri Rabbim ortadan kaldırsın. Bize gerçek manada tevbe etmeyi, salih amelde bulunmayı ve kendisine yönelmeyi nesillerimize ve nefislerimize nasip etsin.